Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bugün ne çekiyorduk?
Ne yapıyoruz?
He, Ocean'e güncellemesinden neler geleceğini falan şey yapıyorduk. Benim niye hala backpack ilgilenmedi? Neyse. Ege, ben senin neler geleceğini falan gel havli arabamla göstereyim.
Gidelim abi.
Böyle gezinelim biz arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hadi gidelim. Dındıradaradadın. Arkadaşlar yeni evi Ege'ye almıştık. Bende de var o yeni ev, göstereyim size.
Onun videosunu çektik ama atmadık.
Çektik ama atmadık. Ondan sonra Ege'nin bilgisayarına bir şey yedi. Neyse, hem format attırdılar. Çok kasıyordum. Artık o video gitti değil mi?
Evet.
Gitti o video arkadaşlar. Benim videomda 2 lira almıştık.
Ne?
Ben ışınlandım, tamam. Arkadaşlar denizin boyutu açıldı.
Burada 20 saat 55 dakika 32 saniye hatta 31. <laughs>
Sonra Fosil Ege goodbye diyoruz.
O yüzden toplayabildiğiniz kadar fosil toplayın.
20
Ben zaten evimi dizayn ettikten sonra kalan parayla bütün alabildiğim kadar fosil alacağım.
toplamayın. Tamam, siz toplayın.
Şu an paramın çoğu şeyden.
Ya Ege alma ya. Alma ya ben. Bence alma. Ocean'e videosuna saklayalım.
Niye?
Yarın videoya saklayalım.
Tamam. Ocean mi alacağız yani?
O daha mantıklı değil mi? Hem açtığımız anda hani yeni gelen petler anında fazla değerli oluyor ya.
Aa, benim fosil satmam lazım. Bende bir tane fosil var.
Ege gel yanıma.
Fosil almışım dün. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Burada Creating Egg Fossil Egg.
Bir dakika.
Şu anki egg Fossil Egg diyor. Next egg, sonraki egg Ocean'a gidiyor. Yani Ocean'a gelecek. Bu kesin. Zaten Adopt Me video attı. O videoyu da göstereceğiz bugün.
Evet.
Şimdi Ege attı mı? Dur ben link atayım sana, sen izletirsin Discord'dan. Gel şuraya.
Evet. Hop.
Tamam gel. Arkadaşlar çok kişi fark etmemiştir.
<laughs>
Ya da fark etmiştir bilmiyorum. Deniz büyüdü.
Birçok kişi fark etmemiştir. Normalde buralarda daha su vardı. Bak daha rahat dalabiliyoruz artık. Uy. Normalde şuralara kadar falan doluydu.
Ben şu koltuğu.
Şimdi bayağı yükseldi. Daha değişik biliyor musun Deniz, değişen bir şey?
Daha değişen bir şey yok diyebiliyorum. Hey, yeni ev eşyaları geldi.
Hı, tamam.
Evine git. Ben reset atıyorum.
Tamam.
Hemen ben de videosunu bulayım.
Burada zaten 1500 lira var. Zaten bu videodan yaklaşık birkaç saat sonra büyük ihtimal bunun videosu da gelir. Evi dizayn ettik.
Ege Fosilek. Ege Fosileg'in yok. Tamam.
Fosil ne?
Tamam, yanlış anlamış. Şimdi ben sana atıyorum. Biz niye buraya geldik?
Ne bileyim sen geldin.
He, ev eşyaları tamam.
Ev eşyaları.
Hemen Ege para koymuşum 1500, tamam.
Evet.
Senin evi mi dizayn edeceğiz?
Şimdi değil o. Retro Arcade diye bir yer gelmiş.
Bak mesela Ege 250 bu geldi. Ben şimdi çok tam küçükmüş, sevmedim.
Satın aldın ama nerede? Heh.
Çok küçüktü.
Lunar Fortune diye bir şey gelmiş böyle. Guardian Lion temasıyla uygun şeyler gelmiş.
Yeni böyle televizyonlu yatak gelmiş. Çok güzel.
Winter gelmiş. Winter'lar sanırım daha Snowball güncellemesinde vardı.
Ege bu benim kafama girmiş. Ege yastık benim kafama girmiş. Baksana.
Oo, güzel. <laughs>
<laughs>
Tamam. Bilgilendirme bu kadardı.
Yok videosunu izleyeceğiz. Gruba attım.
Ne yapıyorsun?
Uçuyorum abi. Uçuyorum, şartlarım var.
Tamam.
Ege sana videosunu attım. Sen de Discord'dan yansıt o videoyu izle.
Tamam.
This
Tabii. Hemen.
İstiyorsan ekran aç, ben de izleyeyim.
Yok be. O kadar değil.
Ben izledim.
Evet, sen izlemişsin zaten. Çok ayıp yaptın çocuk. Cidden çok ayıp. Bulabilirsem he.
İzledim ama yarısını izledim.
Olsun. Videoda izlersin.
İzledim mi izledim.
<laughs> Videoda izlersin.
İzledim mi izledim.
is your last chance to get your hands on a fossil egg.
İzledim mi izledim.
Aga be, Fossil Egg'in geldiği zamanlar.
Tomorrow, the countdown ends and the ocean egg will be released.
Ne bağırmıştım be.
Aynen, ben de bağırmıştım ya.
Oo, güzel yumurtaymış.
Help us set a new world record and be in-game to watch the countdown hit zero.
Evet, tipi biraz kaymış ama güzel.
If you can't make it in the game, you can watch the countdown with us.
Temaya bak.
Çok güzel değil mi?
Abi çok iyi.
Watch our live premiere on YouTube. We'll be in chat watching and reacting to the countdown with you.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu dün veya önceki gün çekmeyi düşünüyordum.
Yengeç Legendary olur mu sence?
Yengeç Kral Türk geldi.
Hit the notification bell to get notified when we're live.
Abi var ya, bunların teması ta yıllar önce çıkmıştı.
The Ocean Egg Countdown will end and the
Sonunda
Bence
update will be live at 3:30 PM
geldiler.
Ege bence deniz atı ve köpek balığı Legendary olacak.
BST, 10:30 AM Eastern, and 7:30 AM Pacific.
Deniz atı bence uncommon olacak sana diyeyim.
Look up 3:30 p.m. BST local time to find exactly what time that is for you.
Evet, hep öyle tipler şey oluyor değil mi? Uncommon oluyor değil mi?
Ha, sanki benim aklıma kazınmış.
We'll see you there.
Burada bir dakika bir şey diyor. 3.30'da bir şey bir şey bir şey yiyecek mi gelmişti?
What time that is for you.
Bakarsınız siz çevirdim.
We'll see you there.
Abi bu kadar mı?
Evet, bu kadar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gel Ege, biz şeye gidelim. Başladığımız yere gidelim.
Tamam.
Ya sen hatta arabayla turlayayım.
Hayır.
Böyle.
İstemez.
Turlayacağım bana ne var? <laughs> Gel uçan arabayla tur atalım.
Oha, uçtuk az önce. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Dur, dur.
Daha fazla video için ama
Yok, ben söyleyeceğim onu, ben söyleyeceğim. Ben.
evet.
<coughs> Ben sonra.
Helal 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 helal.
Arkadaşlar korona değil.
Bence öylesin.
<laughs> Ya.
Evet hadi bitir şunu.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ege gelsene ekstra götürsün.
Ne?
Tamam anlamadı.
Hop.
Aa Ege gel
<laughs> Görüşürüz.
yengeci çıkmayı deneyelim mi?
Aa, neyse arkadaşlar.
Öyle ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Tek başıma bitirmek zorundayım.
Telefon düştü.
Bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olun.
<clears throat>
67 abone olmuşuz. Teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.